Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, fut draft oynayacağız. Hemen başlayalım. Şurayı bir göstermek istiyorum size. Bu ne ya? Yani şimdi kalede Salah. Tamam, an anlamıyorum yani Salah. Ha. Hı. Tamam. Defansta Neymar. Gerçekten ilginç. Beyaz biraz sesini kıs. Yedeklere bakalım. Biraz biraz sesini kıs. Şuraları açmamış neyse ya. Neyse biz biz şimdi e, ilk önce bir size takımımı göstermek istiyorum. Da Paris. Paris Saint-Germain'iz. Şimdi başlayalım. Draft, retro draft diyelim. Hangisini alsak?
Abi ben de sen video çekiyorum. Abi ben.
Beyaz hadi. Hadi. Ve Suarez. Suarez geldi. Ve Barcelona gelmiyor. Grealish, Bolase, Dürfe, Payet, Basic. Hmm. Kim alsak ki burada? Payet gelsin. Haydi bu Uruguay, Uruguay yarar. Mahmut, Traore, Suso, Candreva. Candreva anlaşmıyor. Suso, Traore, Mahmut, Dozano, Suso.
Abi ben Portekiz maçını oynayacağım.
Şimdi bir İspanyol. Carvajal, Orodiza, Mason, Wan-Bissaka, Dani Alves. Dani Alves de iyidir ya. Carvajal gelsin. Buraya da bir İspanyol abi. Llorente iyi mi gelir? Aynen öyle iyi gelir. Şimdi şuraya da bir İspanyol. İspanyol. Gelmedi ama Godin. Alalım. Şurada gösteriyorum. Şimdi bir Atletico gelmedi. Şey o da gelmedi. O, o zaman şu an anlaşacak biri arıyorum.
Galiba yok. O zaman Hector mu alsak, Wilson mu alsak?
Ronaldo. Ya. Olmadı be.
Wilson alalım. Doğru ya, bunlar <laughs> anlaşıyor. O zaman şuraya bir iyi gelmesi lazım. Verratti, Goretzka, Sanchez, Alexis Sanchez sanırsam. Hayda. Anam yanlış aldım ya. Al işte. Takımı batırdık diyeceğim ya şuraya. Şey yapalım. Neyse. Almanya, Almanya yok. Galiba. Aynen Almanya yok. Donk alalım. Donk. Gong. <laughs> Buraya bir İspanyol lazım bize. Vidal. İspanyol yok, o zaman Vidal. Basalım. Kalecimizi açmadık. İspanya. Thibaut Courtois, Neuer, Buffon, Ter Stegen, Basic. Ya abi Basic diyorum ben de, Sirigu. Neuer, Ter Stegen. Ter Stegen var. Ter Stegen basalım. Şimdi şuradan başlasak, şuradan başlasak. Buradan başlayalım, şuradan. Bunca Unreal, Pepe, Telles, Dante. Şimdi hayda. Bonucci alalım. Bonucci'yi nereye koyabiliriz? Bonucci'yi şu anlık nereye koyabiliriz? Bonucci'yi şuraya koyabiliriz. Bence diyeceğim yok. Bonucci orayı full bozuyor. Şuradan devam edelim. Abi hiç mi gelmez ya? Chilwell, Mario Fernandes, Kompany, ee, Sanchez, Sagna, Chilwell. Kompany. <laughs> Sagna'yı alalım. Sagna. Pop, Butella, Oblak, Jan Oblak, Güven Perin, Jan Oblak. Gelsin Oblak oraya gelir mi? Gelir bence, bir deneyeyim. Bence iyi oldu. İlk bakayım bir. yetmiş, yetmiş dokuz doksan, yetmiş dokuz seksen dokuz. Şu Ter Stegen bir tık daha iyi yapıyor bize. Buraya zor Jortingenstraße Kort alalım. Haydi haydi Brandt, Ribery, Robben, Hazard, Brandt, Mesut Özil. Mesut Özil işe yarar bir oyuncu. Almanimiz de var. Şuraya yapıştıralım. Böyle daha iyi oluyor tam.
Buraya kim geliyor? Ben Yedder Dost, Romarinho, Cristiano Ronaldo. Su geliyor. Ronaldo. Buraya koysak etkilemiyor. Buraya koysak artıyor. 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 Tamam, burası iyi oldu. Nasıl son bir tane?
Gol! Abi çok güzel bir gol attım.
Tamam.
Dur bir. Bir gör.
Liba.
Bak.
Ee, bir dakika. Arkadaşlar. Franco, Chicoy, Campana, Labyad, Dam, Damjanovic. Labyad mı alsak? Franco, Campana'yı alalım. Kampanyamız var bugün. Robertson, Guerilla, Diaby, Valencia. Valencia şeyde oynamış mı ya? Mane. Robertson.
Maç sonu bir sıfır.
Robertson nereye koyabiliriz? Robertson pardon. Robertson şu anlık dursun. Okar, Mahrez, Shevchenko, Barella, Boateng. Barella da iyidir ya. Barre Barella'yı alalım. Haydi William Carvalho, Adan, Ramos, Granchovic, Arda Turan, Ramos'u basalım. Şimdi bunu nereye koysak? Şöyle. Artıyor mu hiçbir şey ki? Eksi yedi oluyor. Ay dur pardon. Bu yok, artmıyormuş hiçbir şey. Neyse Ramos'u alalım. Casemiro, Lens, Kane, Cavani, Pique. Pique basalım. Pique, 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 Pique. Pique, Pique. Pique'yi şuraya koysak artı üç artıyoruz. Çok iyi. Son kartımız Varane, Xavi Martinez, Lukaku, Jonathan Viera, Jamie Vardy. Lukaku alalım ve kadromuz gördüğünüz şekilde, yani gördüğünüz gibi. Şimdi submit diyelim. Suarez, Vidal, Godin. Ronaldo yok mu ya? Yine reklam istiyor. İstemiyorum ben.
İşcep'le mobil temassız ödeme yapanlar kazanıyor. Siz de İşcep'ten kampanya
Arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi başka bir şey yapacağım. Ama maçımızı açacağım. Atacağım. Atacağız. Bizim kadromuz bu. Galiba. Hatırlamıyorum. Crystal Palace versus biz. Hadi bakalım. Biz hiç anlaşmıyoruz. Böyle bir kadroyuz. Aha bir sıfır. iki sıfır oldu. üç sıfır penaltıyla atıyoruz. Sonra tekrar maç bitiyor. Bir maç daha atalım. Valencia'ya karşı ama adamlar bu sefer iyi gerçekten. Al işte bir sıfır, bir bir, iki bir. Hayda, ne oluyor ya? üç bir. Yenilecek miyiz? doksan bir ve bu sefer yeniliyoruz. Beşiktaş'a karşı mı? Ne? Anne. Tuttuğum takıma karşı geldik ya. Onlar yensin onlar. Biz yenmeyelim ya. Yes. Yes be. Beşiktaş P S G'yi bir sıfır yener miymiş? Hemen bir maçımızı daha atalım. bir sıfır. iki sıfır. iki bir oldu ya. doksan altı ve maç bitiyor. Bir tane daha draft yapıp bitireceğim arkadaşlar. Ay yanlışa geldim. Play draft. Offline draft diyelim. Şu şu. Bu da güzel. Ben şunu almayı düşünüyorum. Aynen. Haydi bakalım. Vidic Black Rivaldo. Rivaldo'ya basalım. Güzel başladık. Bir Brezilya ama burada bitirdik işte. Seni alalım. Bir Brazil Messi. Kara Messi. Kara Messi ve gol.
Ay Messi, Messi.
Kara Messi, Kara Messi ve gol. Arjantin. Argentina Pereira geldi. Şimdi bir Argentina bu sefer gelmiyor. Azpilicueta, Alexander, Cordoba, ee, Alexander alalım. Haydi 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 abi haydi haydi haydi. Botman, Pique. Hmm. Diego Carlos Botman, Rüdiger.
Yeah.
Haydi.
Bernardo Silva. Bak gole bak. Bak.
Ee, doksan dokuz Varan. Heh.
Evet, şimdi nereye açsam? Şuraya açmak istiyorum. Bir Brazil. Gelmiyor abi. Gelmiyor abi. Gelmiyor abi. Tamam baba, bir dakika. Emerson. Renan Lodi. Buraya da geldik. Carlos Soler. Hızlı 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 hızlı. Pop. Pop alalım. Kalecimizi kaleye koyalım. Dur, koyamıyoruz. Curtis, Alisson Becker, Stones, Perisic, Fernandinho Beck, De Bruyne, Laudrup, Laudrup cam. Camımız yok ki. otuz sekiz veriyor, şuraya koydum. Hızlı hızlı hızlı. Benzema. Gomez. Hızlı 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 hızlı. Van Dijk. Junior.
Oh, Arjantin'e karşıyız.
Baba bir dakika. Çok az kaldı. Şunu da açtım mı? Bonucci.
Abi, abi, Arjantin'e karşı.
Tamam. Van Dijk. Ve arkadaşlar görüşürüz. Like atmanızı bekliyorum. Abone olmanızı da bekliyorum. Hadi bye bye.